Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber size evimizi tanıtacağız. Yani bu bir ev vlog. Çok güzel konuştum.
Evet, burası bizim katımız. Bu yatak benim. Bu da Serdar'ın.
Yok ya.
Tamam mı? Burada sehpa var, oturulmuyor. Burada güneş var, cam var. Burada Serdar var. Burada halı var. Burada burada cam var. Burada da kasaba var. Burada da oraya var.
Alo.
Şun, ya siz bir kenara çekin de göstereyim.
Yap.
Burası boş.
Her yer boş.
Çünkü daha yeni taşındık.
Daha yeni taşındık.
Şimdi alt kata inelim.
Orayı da Serdar anlatsın. En altta kızlar olarak üçümüz kız grubu anlatalım. Ya herkes herkesin başında bir şey var ve benim başımda bir şey yok ya.
Tamam, ben anlatırım.
Evet, geldik.
Evet.
Evet, geldik.
Evet.
Çok şükür gelebildik.
Burası Sare ile Sema'nın odası.
Yo, burası çocukların odası aslında arkadaşlar.
Yani o da var ama. Evet, burada Sare uyuyor. Pardon, orada Ebru uyuyor. Sare de burada uyuyor.
Mantıksız bence, hayır.
Burası şey, dolap. Tablet var. Hello Kitty var içinde. Sonrasında burada merdiven var. Burada ayıcık var. Ayıcık iniyor. Burada televizyon var. Burada papağan var. Burada ışık var. Burada Güneş teyze var. Burada süt var. Burada tuvalet var. Burada lavabo var. Burada da ba- girmeyeyim. Burada peçete var. Peçete. Zahmet çıkartayım. Şimdi burada bir tane daha tuvalet var. Pa- şey.
Hangisi?
Ee,
Bir şey diyeceğim, neden beni kullandınız?
şimdi uyuma lan.
Hayır, uykumu alamamışım.
Kalkın. Şimdi burada Ebru otursun.
Sabahlığımayım zaten.
Pardon, burada Ebru otursun diyorum. Sare oturuyor. Sare sen oraya otur. Buraya Ebru.
Ya ben burada yok muyum?
Yürü gitsin. Televizyon açın. Siz burada izleyin. Biz alt katı gezelim.
Ben de oraya anlatayım. Hadi bay bay. Bizi unuttunuz.
Sizi unutmadık. Sizi unutmadık. Sizi bilerek orada bıraktık. Burası giriş. Burada oturup ayakkabılarınızı çıkarıp ya da giyebilirsiniz. Terliklerim ayağımdan çıkıyor. Burada telefonum var benim. Kesinlikle benim. Burası yine boş. Ayakkabı koyacaktık en son. Koymayacağız ama. Evet. Burası salonumuz. Böyle. Televizyon var. Yani biliyorsunuzdur. Burası böyle bulaşık makinesi var böyle bir tane. Ve çaydanlığımız var. İşte burası böyle işte. Yani buradan şuradan şurası mutfağımız. Şöyle buzdolabımızın içi. Şöyle göstereyim. Üst hep süt dolu. Sütü çok severim. Burası böyle. Şuraya da daha yeni şeyler gelecek. Burası yemek yeme alanı. Siz orada kalın. Erkekler buraya oturuyor. Kızlar da buraya oturuyor. Kızlar için bir şey bulamadık. En iyi bu vardı. Bunları aldık. Burada ekmeklerimiz var. Burada biz oturuyoruz işte. Burada su var, süt var. Burada böyle bastığınızdan gelen şey var. Nyam nyam çok güzelmiş. Burada kahve içebilirsiniz eğer isterseniz. Şöyle sıcak sabah sabah çok iyi gitti. Tamam. Şimdi bunu hemen makineye koyalım. Yıkansın bu. Şimdi burada oturup böyle şeyler izleyebilirsiniz işte. Yani ev vlogumuz da bu kadardı. Böyle kameralar falan var işte. Evet işte bu kadardı.
Ne oluyor ya?
Ha, birisi mi geldi? Bir bakalım. Çekmemize gerek yok. Zaten hep geliyorlar. Ama yani bu saatte de ne bileyim. Durun. Kim o?
Benim.
Sen kimsin Allah Allah.